Merve, Merve. Ona bir ayran ver, ayran. Ayran da
Önümüzdeki hafta çarşamba ve perşembe günleri yapılacak olan sekizinci sınıflara yönelik TEOG sınavı öncesi öğrencilerimizin moral ve motivasyon olarak bulundukları noktayı en üst seviyeye çekebilmek adına öğretmen arkadaşlarımızla, velilerimizle böyle bir gezi, piknik programlandı. Bu manada bu süreçte emeği geçen başta Yurtbaşı Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Ergün Bey, e, okulumuz e, Aile Birliği Başkanımız, değerli öğretmenlerimiz, e, Diyarbakır Kadayıfçısı Murat Usta'ya, e, Elazığ Pide Fırını'na, Harput Ayran'a ve daha ismini sayamadığımız nice e, dostlarımıza, e, sponsorlarımıza burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. E, sizlere de Kanal yirmi üç ailesine de okulumuz adına, öğrencilerimiz adına ve şahsım okul müdürü İbrahim Bişe olarak teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Okul Aile Birliği Başkan Yardımcısıyım. Adım Nevriye Sözen.
Nurcan Pozan.
Arkadaş Okul Aile Birliği Başkanımız.
Bu, bu etkinlikte herkese teşekkür ederiz. Bize emek veren, emeğe geçen herkese çok teşekkür ederiz. Hepsi hoş geldi. Hocalarımıza, öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz.
Aynen katılıyorum. Çok güzel, harika bir yer.
Olmadı.
Çocuklar çok mutlu gördüğünüz gibi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben Yılmaz Çabuk, Mustafa Kemal Ortaokulu Müdür Yardımcısıyım. TEOG sınavında öğrencilerimizin motivasyonunu artırmak, streslerini gidermek için böyle temiz havada bir toplantı düşündük. Sponsorlarımız e, Yurtbaşı Belediyesi'ne, okul müdürümüze, okul öğretmenimiz Mithat Yıldırım'a ve bu arada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz de inşallah bunun kıymetini bilir ve yüzümüzün akıyla bu sınavdan çıkarız. Çünkü biz bu yıl, geçen yıl yapılmamış, daha önceki yıllar yapılmamış bir derece yapmak istiyoruz. Öğrencilerimiz eğer bize güvenirlerse bizim onlara güvenimiz sonsuzdur.
Adım İrem Doğan, Mustafa Kemal Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisiyim. TEOG öncesi böyle bir organizasyon için emeği geçen bütün herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Adım Burçin, sekiz D sınıfı öğrencisiyim. Çok güzel bir organizasyon. Bunu emeği geçen bütün öğretmenlere ve teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz. TEOG için çok iyi bir organizasyon. Bizi stresten kurtulmak için çok iyi bir şey.
Sen de ciddi ol biraz.
Ee, Yusuf Özer, e, sekizinci sınıflar için TEOG'a girecek, e, girecekler için e, bir motivasyon diye e, piknik düzenledik ve şimdi de e, hipodromdayız. E, bunları yapan müdürümüze ve müdür yardımcımıza, velilerimize çok çok teşekkürler diliyoruz.
Benim adım Efe Gül. Okulumuz TEOG sınavı öncesi bize moral ve motive vermek için böyle bir etkinlik düzenledi. Bu nedenle tüm hocalarımıza teşekkür ediyorum.
Bu etkinliği düzen, düzenleyen müdürümüze, sponsorlarımıza teşekkür ederiz. Sınava giren öğren, öğrenci arkadaşlarıma da başarılar dilerim.
Biz yarım saatte şu kadar tek ilerledik.
Araya kaynak yapmayın ha.